Var ya Türkiye'deki, gerçi sadece Türkiye'de değil, dünya genelindeki Instagrammerlar görse burayı var ya, sadece 3 saniyelik kesit paylaşıp milyonlarca beğeni alır. Ben size tüm halini çekeyim. Böyle harika bir plajın, harika bir ortamın. Ama bizim videolar beğenilmiyor. Böyle dağları, taşları, tepeleri aşıp da gelip böyle güzel yerleri keşfedip çekim yapıyorum sizlere. Instagram'ın maalesef böyle adaletsiz bir şeyi var sosyal medyanın, sadece Instagram'ın değil. Adamlar bakın şöyle sadece 3 saniyelik bir video paylaşıyor. Hop yüz binlerce like, yüz binlerce takipçi. Biz YouTube'da o kadar uzun arka planlarını da çekip gösteriyorum sizlere. Ne izleyen var, ne beğenen var, ne destekleyen var, ne güzel yorum yapan var. <laughs> Sadece kendi kendime çekip paylaşım yapıyorum sanki. Halbuki insanlar da görüp keşfetsin istiyorum bu güzellikleri. Böyle harika bir ortam var burada. Krabi'den yeni bir günden herkese selam. İkinci güne girdim Krabi'de. Dün yerleşim aşamasındaydım. Çok bir fikrim yoktu burası açısından. Keşif yapıyordum sadece. Şu anda etrafı göstereyim. Böyle ana cadde üzerinde bir yer tuttum. Yaklaşık 600 liraya Patong'dan, Phuket'ten, Pattaya'dan, Bangkok'tan daha hesaplı burada konaklama. Şimdi sahiline gidip göstereyim ama şansıma 2 gündür hava kapalı. Artık şansıma mı oluyor, şanssızlığıma mı oluyor? Onu bilemeyeceğim. Hani manzara çekim için, görüntü için şanssızlık ama çok güneşli olmaması da biraz şans. Güneşin altında çok kalmamak, yanmamak için. Çok güzel Avrupalılar gelmiş buraya. Hani Pattaya'da olmayan, Phuket'ten kaçan Avrupalıların birçoğu buraya gelmiş. Görüyorum. Sahilde de göstereceğim sizlere. Sokakları bu şekilde. Sahile çok uzakta değil kaldığım yer. Burada bir sürü motor kiralama yeri de var. Ulaşım için motor da kiralayabilirsiniz. Burası Krabi merkezden biraz uzak. Tuk-tukla gelebiliyorsunuz. 60 bahtta. Ben öyle yaptım.
Ulaşımı tuktuklarla da sağlayabilirsiniz bu şekilde bir yere gitmek isterseniz veya motorda kiralayabilirsiniz. Sahiline gelmek üzereyim. Şarjı da biraz idareli kullanmam lazım. Bugün uzun olacak. Diğer yerlerden daha fazla Avrupalı göstereceğim sizlere. Burada da adalara gidebileceğiniz turist bilgi alma merkezi var. Burada da hangi adalara gittiğini görebilirsiniz. Burada başlıyor artık palmiyeler. Biraz sahiline inip göstereyim sizlere. Ondan sonra yukarıya çıkar gölgeden devam ederim. Evet, güneşliymiş. Benim geldiğim yer biraz gölgelikti. Binaların içinde olduğu için güneşlikmiş. Buralarda çok fazla salıncak da var. Instagram'da <laughs> içerik üretmek isteyenlere göre gayet güzel bir ortam var böyle. Gölgelik yer de var. Salıncakları görebilirsiniz. Sırayla bir sürü salıncak var. Sahili de bu şekilde. Böyle boylu boyunca insanlar uzanıp yatıyorlar sahilde. Evet, günün erken saatlerinden başlayıp da Krabi'de ulaşım bu long tail botlarla sağlanıyor. Hangi adaya gitmek isterseniz böyle botlar size yardımcı oluyorlar. Ulaşım için, farklı yerlere gitmek için. Mesela karşı adalar çok gözükmüyordu dün çektiğimde. Şu anda çoğunu görebilirsiniz. Yine uzakta küçük olanları göremeyebilirsiniz de karşıda yaklaşık 2, 4, 6, 8 tane ada var. Büyüklü küçüklü. Yine sahili de bu şekilde uzun bir sahili var. Yani dün biraz sular çekildiği için sahili kötü, yani çok güzel gözükmüyordu ama şu anda sular normal seviyede olduğu için daha iyi, daha temiz gözüküyor açıkçası düne kıyasla.
Ben de buralarda takılacağım artık. Benim mekan buraları olacak. Sahilleri mesken edineceğim. Böyle güzel, insana ruhuna iyi gelen bir ortam var burada. Sahilden ilerledikçe yine güzel işletmeler de var burada. Güzel oteller, denize sıfır. Sahilin sonuna kadar gidip sonra dağdan dağlara tırmanıp devam edeceğim. Size ne var ne yok göstermek için. Akşam bu sahilde ateşli şovlar da oluyor. Ateş şovları da oluyor. Grupça şovlar yapıyorlar, gösteriler yapıyorlar. Onları da çektim sizler için. Onları da paylaşırım video sonuna doğru. Yani videonun tamamını izlerseniz, hemen kapatmazsanız, atlayıp da geçmezseniz o güzel şovu da izlersiniz. Bilginiz olsun. Evet, sahilin sonuna doğru böyle kanolarda kiralayabileceğiniz yerler de var. Buradan kanoları kiralayıp şu sahilden gidip de tepelerin arkasında güzel yerler var mesela. Şu karşıki adaya gitmek için <laughs> enerjiniz yeter mi bilmiyorum ama 1-2 saat sürebilir kanoyla, kürek çekerek. Ama şu yakın tepelerin arkasına giderseniz güzel yerler görebilirsiniz. Oralarda da tekneler var ve gidenler var. Bilginiz olsun. Böyle kanolarda kiralayabilirsiniz. Şu anda sahilin sonuna geldim ve şu yukarıya çıkıp da buradan orman yoluna gireceğim. Bir yürüyüş yolu yapmışlar. Dağ taş tepe tırmanıp yoluma devam edeceğim. Bakalım neler varmış. İnsanlar gittiğine göre biz de gidip bakalım. Milli Park gibi bir şey varmış burada. Doğal güzellik. Evet, burada maymunlar yine çiftleşiyorlar. Kavga ediyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Daha evet, bir şeyleri çalmaya çalışıyor.
Evet, böyle dağ yolundan da patikadan da güzel manzaralı bir yolu var. Böyle deniz manzaralı keşfe çıkabilirsiniz. Ben de gidip çekim yapacağım sizlere. Evet, National Park diyor burada. Yasak olan şeyler, maymunları beslemeyin diyor. Sigara içmek yasak diyor. O burada bayağı bir büyüğü var. Evet, bir şeyleri çalmaya çalışıyorlar sürekli. Bunlar Türkiye'de olsa kesin AKP'ye oy verirlerdi. Sürekli insanların bir şeylerini çalmaya çalışıyorlar. Maymunları da çektikten sonra yolumuza devam edelim. Dağ, taş, tepe aşıp size çekimler yapayım. Böyle kimyasallarla dolu bir dere şeye akıyor, sahile akıyor. Bu derenin yakınında denize girmeyin ama ilerleyen kısımlarda sahilin orta kısmına doğru denize girebilirsiniz. Bu yakınları çok tavsiye etmem.
Yeah, these are.
Evet. Ama dere temiz olsa gayet güzel bir manzara olurdu açıkçası. Böyle serin suyun ortasına yatardınız şuraya. Akıntının ortasına güzel olurdu. Burada da gün boyunca trafik oluyor. İnsan trafiği. İnsanlar merak ediyor haliyle. Bakalım biz de gittiğimizde neler göreceğiz. Ben spontane yaşamayı sevdiğim için böyle gidip keşfetmeyi daha çok seviyorum. Böyle yüksek merdivenleri tırmanıp tabii düşmemek için yine önümüze de bakalım. Yine bayağı gelen insanlar var. Böyle aralar da var. Şimdi çekim yapacağım diye araya düşmeyeyim de sakatlamayayım kendimi. Düzlük, daha güvenli bir yere gittiğimde çekime devam ederim.
Bayağı bir dönen de var. Sabah erken saatlerde gitmişler. Yıpranmış yolları tadilat ediyorlar. Böyle çift şerit yapmak için. Aşağıda da deniz manzarası, güzel sahili var. Ağaçların arkasında. Böyle yollardan tırmana tırmana gideceğiz bakalım. Bu kadar emeğin karşılığında videoları beğenmeyi unutmayın. Bakın böyle zorlu yollardan çıkıp sizlere göstermeye çalışıyorum. Videoları beğenin. Yolumuz güzel bir plaja doğru iniyor. Şu an deniz sesini duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama aşağıda güzel bir deniz manzarası var. Tabi buranın en çok göreceğiniz manzaralardan biri öyle elektrik ve telefon telleri de çok yaygın Tayland genelinde. Artık inişe geçtik. İniş yolundayız. Güzel bir plaja çıkacak yolum. İnince de çekim yaparım size. Evet. Böyle merdivenlerden inip de böyle bir plaja çıkıyor yolunuz. Şu anda çekim yapayım derken böyle dik merdivenlerden düşmeyeyim de. Manzara bu şekilde. Size havadan, karadan, denizden tüm çekimleri yapacağım. Ama yorucu. Buraya gelmeden suyunuzu falan alabilirsiniz. Sanırım ücretli girişi var buranın. Hayda. Gerek var mı? Niye ücret alıyorsunuz ki durduk yere? Evet, burada James Bond kayasına benzer bir kaya da var denizin ortasında. İmza atıyorlar da ne için atıyorlar? Herhalde sözleşme gibi bir şey, ücretli olmayabilir. What is it for, sir? Why you get name and signature?
One people, two people. You?
Yeah, one.
Oh, okay.
Yeah, I am one. Evet, böyle giriş saatinizi ve kaç kişi
People?
Yeah.
olduğunuzu yazıyorsunuz sadece.
Okay. Thank you.
Thank you. I don't know why.
<laughs>
<laughs>
Evet, ben ne yazayım?
Evet, sahile iniş yaptık bu şekilde. Yine bir sürü insan gelmiş. Biraz kamerayı aydınlatayım, aydınlık görün. Böyle dağların arasından geçerek böyle bir sahile geldik. Ücret istemiyormuş. Sadece isminizi yazıyorsunuz, kaç kişi olduğunuzu yazıyorsunuz, o kadar. Böyle bir sahil var. Yine gölgelik alanlar da var. İnsanlar hem güneşleniyor hem gölgede denizin, kumun tadını çıkartıyorlar. Kano kiralarsanız, hemen demiştim ya bu tepenin arkasında Krabi sahili, Ao Nang sahili diye. Kanolarla daha hızlı gelebilirsiniz. Şeylerle uğraşmadan hiç. Böyle dağ tepe aşmakla uğraşmadan. Aslında drone da çekebilirdim de yine de gelip yerinde de görmek istedim açıkçası burayı. Burada da bir işletme, konaklayacak yer var arka tarafta. Bungalov tarzı, villa tarzı şeyler de yapmışlar. Kalacak yerler de var. Denizi güzele benziyor. Yani ortam kısaca bu şekilde. Daha burası hakkında ne söyleyeyim, ne anlatayım sizlere. Tüm süreci gördünüz yani. Hadi sahilin sonuna kadar yürüyeyim. Ondan sonra biraz daha çekim yaparım. Havadan da keşfederim buraları. Buralarda da bir model olsa mesela çok güzel çekimler yapardım burada. Plajı çok güzel gözüküyor. Biraz daha iç taraflara gidip ne var ne yok göstereyim sizlere. Böyle bir oyuk var. Burada bir salıncak var. Salıncağın çıktığı yere bakın, manzarasına bakın. Böyle bir plaja bakıyor. Ortam harika. Neyse ben biraz kurulayım. Sonra daha güzel çekim yaparım buradan size. Evet, salıncağın bulunduğu konuma bakın şimdi. Böyle bir harika plajda. Bunu başkası paylaşsa milyon beğeni alırdı, milyon izlenme alırdı. Ama ben paylaşınca bakalım ne kadar izlenecek böyle harika bir manzara. Evet, böyle harika bir ortamdayım arkadaşlar. Sizlerin de görmenizi istiyorum açıkçası.
Süper.